Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Galatasaray Bodo Glimt maçını izleyeceğiz. Bir Şampiyonlar Ligi maçı. İnşallah güzel galibiyetlerle Şampiyonlar Ligi'ne devam ederiz.
Kulaklarda az önce sağır eden bir uğultu vardı.
üç puanlar hep bizim olur.
Liverpool maçındaki o tarihi atmosfer bugün de devam ediyor.
Ee, çok heyecanlıyım. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Skor tahmini almak istiyorum. Ben üç bir gibi bir rakam skor var.
Benim de yüzde altmış üç bir, yüzde kırk dört bir diyorum.
Az sonra karşılaşma başlayacak.
Skor tahminim bu. Buradan da Karabağ e, kardeş takımımıza da başarılar diliyoruz.
Maça Bodo takımı başlayacak.
Başarılar.
Onların da Atletico ile maçı var. İnşallah iki tane Türk takımı bugün galibiyetle ayrılacak.
Haikin, Björkan, Ali Sami, Björtut, Björmot, Fet, Berg, Evjen, Auklend, Hauge ve Höck.
İnşallah. Ee, bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız ve bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız bize e, destek olmayı unutmayın.
Bodo'nun on biri de bu şekilde sevgili seyirciler.
Like atmayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım maç sonunda.
Jans Peter Hauge, dikkat etmemiz gereken başlıca isimlerden yine yedi numaralı da Ali
Keyifli seyirler diliyorum.
Hadi aslanlar, güveniyoruz.
Sami. Björkan bir kez daha Ali Sami, baskımız devam ediyor.
Çok tempoyu artırmayın.
Uzun oynadı Ali Sami, ön tarafta Kasper Høgh. Högh'ün pası Lemina yakın. Mario Lemina kazandı. Mario Lemina pasını verdi.
Osimhen!
Osimhen.
Osimhen gol!
Gol be, gol be, gol be!
Osimhen! Kalk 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 kalk.
Gol, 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 gol!
Hoş geldiniz cehenneme.
Busun, busun, busun.
Cehenneme hoş geldiniz.
Osimhen!
Busun sen, sen busun.
Baskı sonuç verdi. Lemina araya girdi.
Cehenneme hoş geldiniz. Dakika
Olağanüstü bir
Busun sen.
üç.
zamanlama. Victor Osimhen.
Muazzam ya.
Az önce tedavi oldu. Bandajı koluna taktı.
Welcome to Hilland.
Dakika üç hoş geldiniz.
Ardından da topu filelere astı.
Daha başlayacağız, bu bir şey değil.
Victor Osimhen.
Geliyor, geliyor.
Bravo Lemina. Söktü aldı. Ardından
Lemina ya.
Yine sol kanat bak, gördün mü?
pasını verdi Mario Lemina.
O
Evet,
Savunma
defanstaki boşluk hata dedim.
evet.
arkasında Victor Osimhen.
Yine boş bıraktılar. Okan hocam iyi izlemiş. Heyecanımızı bir yendik en azından.
Lemina'nın kazandığı top.
Ama bunu doksan dakika oynamamız gerekiyor işte.
Victor Osimhen'in gol vuruşu. Haikin çaresiz.
Sala, ee, Şalay.
Sanchez.
Vallahi.
Şalay, yedi numara Şalay.
Leroy Sané savunma arkasına koşular var. Uzun gönderdi Uğurcan, şimdi Yunus'a geldi o top. Yunus Akgün kontrol etti.
Yunus.
Yunus ceza alanına girdi çıktı bir kez daha Yunus Akgün.
Yunus.
Bastı topa, verdi pasını.
Sané.
Şimdi Leroy Sané. Sané ortayı yaptı.
Osimhen!
Osimhen kafayı vurdu.
Ah be, ah be.
Haikin. Ardından Ali Sami yine etkili geldik.
Ulan.
Osimhen'im,
Ulan.
Victor Osimhen yine.
Osimhen'im, Osimhen'im.
Oğlum geliyoruz. Of.
Of.
Vurduk. Fet'in üzerinde topu kazandık. Şimdi Yunus Akgün. Yunus'un pası. Ceza alanı içi.
Sanem.
Leroy Sané. Orta verdi
Sanem!
Çok iyi be.
Osimhen. Kafa vuruşu Haikin yine.
Osimhen!
Ah, ah Barış orada.
Peş peşe ataklar.
Osimhen! Dakika yedi öldürdük.
Peş peşe tehlikeler.
Dakika yedi öldürdük.
Victor Osimhen golü attıktan sonra
Rakibi öldürdük.
Abi ya yürek dayanmıyor ya.
iki tane de etkili atağın içerisinde Haikin.
üç şeyde yedi dakikada üç gole gidiyorduk neredeyse ya.
Dakika yedi öldürdük. Sané'nin ortaya bak. Maşallah diyelim Sané.
İşte Leroy Sané.
Bam!
İşte Victor Osimhen.
Sen ne atıyorsun? <laughs>
Aykin.
Ama yani şunu gördüm arkadaşlar. Galatasaray tamam ligde çok saçma salak takımlara, keza Avrupa'da da saçma salak takımlara yenilebilir ama büyük takımlarda ve e, özellikle ciddiye aldığı Şampiyonlar Ligi'nde maçlarda çok üstün performans sergiliyor.
Asist Lemina. Herkesi geri gönderdi Uğurcan. Uğurcan Barış Alper'in bulunduğu bölgeye doğru Björtuft karşıladı.
Bunu zaten görüyorsunuz.
Patrick Berg orada yine baskımız var. Lemina araya girdi Barış Alper.
Yani Liverpool'a Aha!
Şimdi Osimhen. Osimhen'den Barış Alper'e doğru. Barış Alper önünde kaldı. Barış Alper ceza alanında Barış Alper.
Ah. Yani arkadaşlar e, o yüzden Galatasaray e, ciddiye aldığı önemli maçlarda çok çok da performansın üstünde bir oyun sergiliyor.
Orada hiçbir arkadaşı yok neyse ki Evjen'in. Son Tottenham maçında iki asist yaptı Rakon Evjen.
Bunu görüyoruz da. Liverpool oynadığımız maçla, örnek veriyorum, ligde herhangi bir Anadolu takımla oynadığımız maçın kalitesi de e, hızı da aynı olmuyor.
Davinson. Torreira'dan Leroy Sané. Leroy Sané.
O yüzden hani siz kimsiniz ki Liverpool'u yeneceksiniz?
Ali Sami, Björkan.
Fark atacaklar yedi sekiz diyen arkadaşlara da özellikle bunu belirtmek istiyorum.
Tet. Björtuft. Sané. Rakibini eksiltme çabasında eksiltti.
Bak bak mal etti, mal etti.
Kaleyi gördü. Leroy Sané'nin vurdu
Mal etti.
Sanem be,
Ah be.
Osimhen'e.
Sanem be.
Sonrasında kapattılar. Leroy Sané.
Oğlum ne o çalımlara ya.
Çalımlarla. Sanem ya.
Aslan çocuk ya.
Döndü geri bakalım, hadi bakalım.
Lemina.
Aha, Lemina.
Tertemiz müdahale. Barış Alper Osimhen'e geldi.
Mario Lemina.
Şimdi tek top. Sol kanada Jakobs'a doğru.
Lemina Express.
Björtuft.
Topla oynadınız ya.
Geriye döndü.
on beşinci dakikadan beri top görmedik.
Afrent.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Patrick Berg. Şimdi Afrent bir kez daha Sjovold.
Aptalca bir topla oynama. Bizi yoruyorlar, farkında değiliz ya.
Yo fark ettik bak. Şu an kimse gitmiyor onlara bak. Farkında mısın?
Koşma koşma. Bir bok yapamazlar.
Bak koşmuyoruz.
Top çeviriyorlar bu aptallar.
Bak tam biz de çevirelim. bir sıfıra razıyız biz ilk yarı. Okey. Okey yani.
Aynen aynen.
Hadi. Bak koşmuyoruz bak.
Sjovold. Son Lemina.
Çok iyi ya. Paslar maslar muazzam ya.
Lemina şimdi Jakobs'tan destek var.
Ara pasını gördün mü be?
İsmail Jakobs yerden çevirdi. Şimdi sekti Osimhen.
Osimhen!
Ah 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 ah.
Aykin. Seslendi Björtuft. Victor Osimhen.
Osimhen, Osimhen.
Aykin'de kaldı top.
Allah kahretsin ya. Neyse.
Ah ulan ne güzel geldik be.
Harika bindirme Jakobs'tan.
Defans hatası gördüm yine.
Bak Lemina'nın bak Lemina'nın pasını görüyor musun? Oradan hop Osimhen'e.
Patrick Berg.
Defans hatası çok ciddi bir hataydı.
Torreira'nın baskısı. Aykin uzun oynadı.
Oh!
Neredeyse kazanıyordu.
Ah be ah be ulan nasıl kaçtı be?
Yunus'un baskısı orada. Neredeyse kazanıyordu.
Ah ah be neredeyse oluyordu var ya.
Yunus bırakmadı peşinde.
Ön alan.
Osimhen!
Vur oğlum.
Osimhen! Gol be!
Gol be gol be gol be.
Gol! Gol! Böyle koyarız lan!
Ve Victor Osimhen!
Böyle koyarız lan! Böyle koyarız adama.
Victor Osimhen!
Siz kimsiniz defansa paslaşıyorsunuz lan?
Öyle bir baskı, öyle Bir yoğunluk.
Ay.
Ne yapacaklarını şaşırdılar.
Yunus'la Osimhen bırakır mı lan bu işin peşini?
Victor Osimhen.
Ya canları çıktı, canları, canları çıktı.
iki sıfır yaptık durumu.
Kimin?
Ama biz biz
Onların mı canları çıktı? Ben onların canı çıktı. Ben onu görüyorum.
otuz üçüncü dakika.
Taraftar ayrı hezimete uğrattı.
Farkı ikiye çıkartıyoruz.
Oyuncularımız ayrı hezimete uğrattı.
maşallah ya.
Ali Sami Yen Spor Kompleksinde.
Bak burada alamadık. İyi ki
İşte
Allah
alamadık.
Osimhen
nazarlardan saklasın.
Devamı.
yardımında Yunus. Hiç geri adım atmadı,
Maşallah.
Yunus'um ya.
enerjiyi bırakmadı. O baskı yerde top direkten geri geldi.
Uy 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 uy.
Davinson çıkmıştı oraya, yerde kaldı, devamında direkten döndü top.
Abi niye çektiriyorsunuz şu şutu ya?
Şimdi karşı atak şansı arayacak Leroy Sané.
Leroy Sané.
Leroy Sané yakaladı, gitti.
Leroy ya, Leroy ya.
Leroy Sané direklik halinde.
Ananı satayım, defanstan geldin.
Sané aradan oynadı.
Osimhen.
Victor Osimhen dışarı.
Osimhen.
Ah, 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 ah.
Victor Osimhen. Çok önemli bir şans. Az önce onlar direğe takıldı, devamında biz karşı karşıya
Sané'yi gördün mü?
Ya.
pozisyon. Gitgeller yaşadığımız bir an.
Sane.
İşte Sané böyle oluyor arkadaş. Oynayınca Sané böyle oluyor.
Önce nefesimizi tuttuk, devamında
Sane şeyleri yükseldi.
Dur.
gol mü geliyor diye ayağa kalktık işte. Sandro Fet'in şutu direkten döndü.
Yiyorduk. Kurtarır mıymış? Yok, kurtarırmış. Olmazmış.
Kurtarılmış.
Kapatmış köşeyi de.
Ali Sami.
Tam da direğe kadar nasıl kapattın amına koyayım.
Yine baskı Yunus'tan. Ali Sami.
iki sıfır girelim gençler. İlk yarı iki sıfır girelim. Gerek yok.
Björkan. Björkan.
Sanem.
Peşinde Leroy Sané. Savunma yardımı Leroy Sané çıkardı, ardından da kayarak müdahale.
Koş oğlum.
Leroy Sané. Faul.
Yok abi, yok yok yok, topa müdahale o ya. Ben gördüm oğlum, topa müdahale.
Topa müdahale oğlum ya.
Björkan işte bu müdahale faul.
Topa, topa almış oğlum.
Leroy Sané'nin yaptığı hareket.
Topa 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 lan topa.
Topa almış lan.
Devre biterken atakları tehlikeli hale geldi biraz. iki sıfır öndeyiz. Ali Sami.
Osimhen.
Björtuft. Savunmadayız.
Aman.
Muazzam bir uğultu var.
Aman.
Ali Sami Yen Spor Kompleksinde.
Barış koş, Barış'ım koş. Bayağıdır oyunda yoksun. Koş, düşme.
Evjen. Taşıdılar topu. Björkan.
Abi ikinci yarı bitmeyecek abi.
Hauge.
İlk yarıda.
Hans-Peter Hauge pasını verdi Patrick Berg.
İkinci yarı bitmeyecek. Çok yoruldular.
Auklend şimdi.
Dinlenirler Merdo, dinlenirler.
Auklend Jakobs önü kapatma çabasında.
Ben şu an bunu gördüm de yani.
Hauge. Patrick Berg.
O ikinci yarı var ya.
Barış Alper. Siyah oldu, karşıladı. Artı iki işaret edildi.
Of.
Hauge. Sjovold şimdi Auckland.
Abi dönüp duruyoruz var ya. Dönüp duruyoruz ya.
Abi giremiyor. Liverpool değil ki.
İnanılmaz bir uğultu. Şu anda inanılmaz bir uğultu var. Sandro Fred, Yunus Akgün yine baskıyı yoğunlaştırdı orada. Bir kez daha Fred, Yunus'un yine baskısı var. Björtuft. Hauge.
Kay oğlum, kayın şu adamın önüne ya.
Jans-Peter Hauge, Lemina çıktı önüne.
Faule gerek yok.
Şimdi orada karşılayan Jakobs oldu. Yine Hauge'de kaldı.
Oyun.
on bir kim ya? Yunus.
Yunus.
Ama bitti Yunus'um yani.
Patrick Berg. Hauge.
Yunus bakıyor sadece şu an.
Bir kez daha Patrick Berg. Sjovold.
Sürekli bir yer değişme halimiz var ama farkındasın değil mi?
Björtuft.
Dur dur dur. Evet evet.
Alanımıza yerleştiler.
Adam adama markajı çalışmışlar yani.
Bir kez daha Björtuft.
Sürekli bir yer değişiyoruz.
Şimdi uzun bir top savunma arkasına doğru Kasper Davinson.
Birden çıkmaya çalışıyorlar.
Uzaklaştır o topu.
Davinson uzaklaştırdık Davinson'la.
El var, el var. Bir şey yok.
Oliver'ın da işareti var.
El var. El var.
Relle kontrol öyle zannediyorum.
Artı iki verdi. Birinci dakikanın içindeyiz şu an. Dinlenirler on beş dakika, sen merak etme.
Artı ikinin
Abi
Bir enerji
içindeyiz.
ama <laughs> yorulup giriyorsun.
enerji bir şeyler olur mu canım?
Baskı kurmak için alanımıza yerleştiği anlarda gerçekten burada Ali
El varmış gerçekten lan. El varmış oğlum ya.
Söyledik el var diye kullanıyor işte.
Sami Yen Spor Kompleksinde çıkan uğultu
Hı. Oğlum heyecandan onu mu aklıma getiriyorum ben?
Bodo içinde
Nerede o?
Dur.
uzun süre unutamayacağı bir stadyum deneyimi oluyor o kesin.
Evet.
Osimhen indirdi.
Sane helal olsun. Bu maç varsın. Onu gördük.
Roland Sallai
Ne o ya?
onun kontrolünde dışarı çıktı.
Ha bıraktı. Taraftar durma taraftar. Tribün durma. Kalk ayağa ya. Dakikası yok bu işin. Kulak tıkacını çıkartmasın kimse.
Roland Sallai, Lemina, Sandro Fetz, Auckland şimdi Jans Peter Hauge.
O kimeydi o pas? O kimeydi o pas Lemina? Allah'tan yetenek yok. Davarlar ya. Bitti.
İlk yarı sona eriyor.
Böyle koyduk.
üç ve otuz üç.
Ay arkadaşlar ilk yarı aşırı tempolu bir maçtı.
Goller Victor Osimhen'den.
Bizimkiler çok yoruldu.
Baskı sonrası kazandığımız iki top iki gol.
Onu fark ettik yani. Diyecek bir şey yok. doksan dakika, yüz dakika oynayabilen bir e, takım var karşımızda.
Büyük avantajla gidiyoruz soyunma odasına Bodo önünde.
Bakalım biz de tempoluyuz.
UEFA Champions League resmi sponsoru
Biz de iyiyiz. iki sıfır e, önde bitiriyoruz ilk yarıyı. İkinci yarı görüşmek üzere.
Maç doksan dakika. Bunlara doksan dakika oynamamız gerekiyor. Karabağ'da bir bir bitmiş herhalde ilk yarı gördüğüm kadarıyla. Kardeş takımımıza da tekrar başarılar.
Hı.
Ya taraftar niye öyle ya?
Oliver son kontrolleri yapıyor ikinci yarı için.
Görsellik önemli. Biraz gel buraya.
üç ve otuz üç son dakikalarımız.
İkinci yarıya hoş geldiniz arkadaşlar. İlk yarının benzeri olacak zannımca.
Victor Osimhen imzası var gollerimizde.
İki tane daha atacağız. İlk skor tahminim dört birdi. Ee, yüzde kırk dört bir, yüzde altmış üç bir. Umarım dört sıfır biter tabi de. Bakalım.
İnşallah.
İkinci yarı başladı.
Hadi bakalım.
Başarılar Galatasaray. Uğurcan başlayamadı santrayı bir kez daha.
Lan.
Osimhen pasını verdi Yunus.
üçe üç mü?
Barış Alper'den destek var. Barış Alper'e doğru pas şimdi. Çaprazda Barış Alper.
Barış ya.
Ah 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 ah.
Barış ya.
Yunus Akgün'den Barış Alper'e.
Ah ah ah.
Çok tempolu geldi Barış Alper. Jakobs.
Taraftar düştü ama, taraftar düştü ama.
Düşmüyor oğlum, tezahürat yapıyor, görmüyor musun?
Abdülkerim.
Daha yüksek.
Uğurcan.
Hep aynı tempo. Bu adamlar koşup yorulmuyorsa bu taraftar yorulmayacak.
Uğurcan'dan Leroy Sané. Sané kontrol. Leroy Sané iki oyuncu arasından çıktı Leroy Sané.
Sane beklentimiz tam olarak
Leroy Sané döndü.
Sane,
bu.
Gitmek istedi.
Sane ama
Gidemedi ve
Evet.
faul var orada, faul var.
Sarı kartı, sarı kartı böyle yapıştırırlar adama.
Sané. Faul var ve sarı kart.
Böyle yapıştırırlar adama.
Yapmayacaksın oğlum, adam gibi oynayacaksın.
Görkan sarı kart.
Ha, yapmayacaksın.
Koşan Sane'yi tutabiliyor musun? Prime Sane'yi tutamıyorsun demiş işte bak.
Böyle bir şey mi var ya?
Bak bak.
Çek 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 çek. Bak üstüne binmiş bir de. Defol git şimdi sarı kartla.
Tutamıyorsun değil mi lan? Koşan Sane zordur.
Topu Björkan hala kendisinde, pasını verdi.
Oğlum kessenize.
Ceza alanı içi son anda müdahale.
Allah!
Bravo.
Gerizekalı mısınız?
Oğlum kessenize.
Biri yatsın,
Apom ya.
Çok çok kritik müdahale bu.
yatsın, sırt koysun, bir şey yapsın.
Apo ya.
Daha oynar maksimum.
Osimhen'in baskısı var.
Evet.
Osimhen araya girdi, kazandı topu.
Osimhen. Osimhen. Osimhen.
Osimhen yürü yürü yürü.
Osimhen. Osimhen ayakta. Osimhen bıraktı içeri. Yunus Akgün.
Atma ona, atma, kendin atabilirdin, atma.
Sané soluna aldı. Leroy Sané.
Osimhen niye atmadın ya?
Osimhen ne yapıyorsun ya? Ya vursana babacım ya.
İnanılmaz bir fırsatı değerlendiremedi.
Niye atmıyorsun ya?
Top dışarı çıktı.
Gözünü seveyim.
Osimhen ne yapıyorsun ya?
Yine baskıyla top kazandı.
Bonkörünün zamanı mı?
Yine baskıyla gole gidiyorduk.
Allah Allah, şuna bak ya.
İşte Victor Osimhen. Sendeledi ama ayakta kaldı devamında.
Burada atsana oğlum, bomboş ya.
Ya atsana ya.
Birebir de kalmışsın kaleciyle, yapma ya.
Leroy Sané geri döndü Bodo savunması.
Allah aşkına ya. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Hayır, normal zamanda kendisine pas at, at, atılmadığı zaman sinirlenen Osimhen bonkörlük yapası tuttu, pas atası tuttu ya. Şuna kuru koşusu.
Şimdi Osimhen'in baskısı devam etti. Ali Sami Osimhen dokundu.
Aha! Osimhen!
Yürü, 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 yürü Yunus, vur oğlum.
Yunus!
Yunus Akgün yerden kaleye haydi.
Bir daha, bir daha.
Gol be!
Gol be, gol be, gol be.
Gol! Gol, gol,
Gol!
Gol, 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 gol.
gol, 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 gol!
Böyle gol, böyle gol işte. Böyle gol lan.
Oğlum, oğlum, üç, üç, üç,
Yine baskı, yine baş
Böyle gol.
üç.
döndürücü bir baskı.
Başakşehir değil lan bu takım.
Üç, üç.
Victor Osimhen
Aferin.
Şampiyonlar Ligi'nde oynarız lan.
baskıyı kurdu, dağıttı Bodo savunmasını ve Yunus Akgün.
Ya muazzam ya, muazzamsınız ya.
Kim? Osimhen'e yazıyor.
Evet.
Osimhen'e yazıyor.
İşte Osimhen Ali Sami'den topu böyle kurtardı.
Evet. Osimhen düşürdü. Osimhen düşürdü ve
Ardından Yunus Akgün kendi topunu takip etti
Kim? Kim attı? Yunus
Yunus,
Yunus
kendi topuymuş.
Yunus, Yunus.
Akgün.
Git şöyle bir uzanış yap şöyle.
<laughs>
Hadi bakalım.
Kontra bulabiliriz.
Barış bitti ya. Bu adam nasıl bitiyor ya?
Alamadık Fet.
En az koşan adamımız bitti ya.
Sandro Fet.
En az mı?
Fet yerden oynadı, isabetli olmadı.
Hayır, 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 hayır.
Şimdi vuruş yandan dışarı.
Uuu, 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 uuu.
Yani kalenin önünde büyük dualar okumuş.
Etkili geldi Bodo. Yandan dışarı çıkıyor.
Ben onu anladım. Bir muska var yani, anca bu kadar olur.
Evjen.
Geçmiyor.
Kalemizi yoklayan isim.
Hakikaten ya.
Yani anca böyle olur ya da rakip eşeğ oğlu eşek yani, başka bir şey.
Yine Osimhen'i bırakıyoruz. Osimhen haricinde tüm takım.
üç oldu tehlike.
Osimhen var, Barış Alper, Osimhen pas bekledi ona
Osimhen'im.
Kazma Osimhen'im. Ah ah kazma Osimhen'im.
Osimhen. Osimhen.
Olmadı olmadı olmadı.
Osimhen'im ya.
İkidir ikidir ah Osimhen ah.
Top dışarı çıktı.
Çim adamım ya.
Bir anda süratlendi. Sol kanatta Barış Alper.
Ah ah Osimhen.
Barış Alper bu, bu pası kırk yılda bir atar be oğlum ya. Bunu kaçırmayacaksın ya.
Ne sen nasıl, nasıl kaçırdınız ha?
Değişikliklerimiz gerçekleşiyor.
Bunu kırk yılda bir atıyor arkadaşlar.
Mario Lemina kenara geliyor. İlk golde maçın henüz başında topu söktü aldı, asisti yaptı.
Bak. Barış nasıl isyan ediyor. Ben de bu ayak yok diyor. kırk yılda bir atarım diyor.
Skoru erken aldık onun baskısıyla. Hög.
Hıp.
Sjovold.
Hı? Hı?
Dur. Hıp hıp hıp.
Sjovold yanlış şimdi Victor Osimhen.
Lan! Ananı s*** sen.
Osimhen kaleye
Vur, vur artık Osimhen. Bir daha vur.
Hata geçmiş değil Osimhen Haikin.
Vur oğlum, öbürünü vur.
Vur oğlum artık ya. dört oluyordu ya. dört oluyordu Osimhen'im ya.
Ah be.
Abi işte görüyorsun Osimhen
Oğlum.
Gollerini buradayız.
Icardi farkını değil mi? Allah'ım kuduruyoruz ya Rabbim. Osimhen üç tane de net kaçırdı. altı oluyordu maç. altı.
Osimhen, Osimhen düştü bence oyundan.
Osimhen de gitti. Haykini tebrik etti sevgili seyirciler.
Al lan Icardi.
Sizin görmediğiniz
Saçmalama.
Ya bir dur ya.
anda gerçekten bugün epey bir kurtarış yaptı
Oğlum son üç tur kaçırıyor ama ciddi ciddi yani. Ver o.
Icardi oraya götüremez ki kaçırsın.
Nikita.
Doğru, Icardi kaçırmaz ama oraya da götüremez.
Oğlum.
Şşt, şşt, şşt.
Köpek gibi besliyorlar ama. Icardi bunları kaçırmazdı.
Hauge araya girdi. Davinson atakları sürüyor.
Icardi oraya gidemezdi Selvi.
Fet.
Ayağına geliyor zaten,
Fet yine Davinson'larda.
Dolayısıyla kaçırmazdı.
besliyorlar.
Davinson çıkartalım o topu.
<laughs>
Hauge'de kaldı. Olan
Aman aman aman.
Evjen sola döndü. Björkan. Auckland boşluk buldu bir an için.
Yok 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 yok, hayır hayır hayır.
Auckland içeri çevirdi. Şimdi Sjovold kapattı kendini.
Hayır lan hayır.
Boşta kaldı top Uğurcan.
Oo.
Konsantrasyon. La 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 la.
Osimhen yerli top istiyordu bu kez uzun.
La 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 la.
Gabriel Sara.
Şampiyon Galatasaray.
Leroy Sané.
Bom bom.
Sané, Leroy Sané.
Leroy Sané. Leroy Sané.
Top bizde. Orada ince işçilik Leroy Sané'den.
O Sané bu Sané. Hadi bakalım izleyin biraz.
Yani bence gerçekten
Victor Osimhen iki gol attı.
ne dedim sana?
Üst üste
Ama ne
Victor düştü de
şimdi
dedim?
koşamayacak.
Avrupa Kupası maçında da
Bak yok.
Yapacak bir şey yok.
fileleri havalandırdı.
Bak yirmi beş dakika izleyeceğiz.
Tamam ama yapacak bir şey yok.
Victor Osimhen ve partner Alge'nin pası.
Bekle.
Yok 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 yok, hayır hayır hayır.
Şimdi Abdülkerim.
Kim?
Abdülkerim
Kerim,
Kim?
bırakmadı.
Abdülkerim, Abdülkerim, Abdülkerim.
Helmersen'i bırakmadı orada.
İşte bu. Abdülkerim yaz çocuğum.
Kan ortayı yaptı. Uğurcan boşta kaldı. Helmersen. Bodo durumu üç bir yapıyor.
Neden? Hayır neden?
Helmersen.
Çok tehlikeli biliyor musun? Bu takım iki tane çabuk buluyor.
Çok tehlikeli. Çok. Yapmayın çocuklar. İlla bizim skoru tutturacağız diye oynamayın. Niye öyle öndesin? Ortalarda boyda iyiler görüyorsun değil mi?
Sol kanattan şekillendi atakları. Diyoruz artı üç.
Eren. Bu maç bizim oğlum.
Artık galibiyete çok yakınız.
dört olacak. Benim skorum tutacak.
Eren.
Hanımın değil benimki tutacak.
Eren taşıdı topu. Uzak noktada Icardi var.
Hadi oğlum.
Eren içeri çevirdi. Icardi'ye bırakmadı Jakobs.
Allah.
Icardi'ye bir top geliyordu.
Göremedi Icardi'yi.
Jakobs gözünü seveyim. Onda da içine sıçtın ya. Dur şu adam sütten zaten ya.
Çok yakınız artık, heyecanlı bir şekilde.
La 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 la. Şampiyon Galatasaray.
Maçın bitmesini bekliyor Galatasaraylı oyuncular.
Cim bum bum. La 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 la.
Okan Buruk basın toplantısında Liverpool galibiyetini daha da anlamlı hale getirmek için bu
Şampiyon Galatasaray. Cim bum bum.
Bam bam bam.
maçı kazanmamız gerekiyordu.
Maç kimin?
Bizim.
Artık üç puana çok yakınız.
Kimin olacaktı ki? Ne sandınız? Başında söyledik zaten.
Icardi faul yaptı.
Lan bitirdi mi? Son atak.
Leroy, Leroy.
Son atak arkadaşlar.
Tribünlerin üzerinden Leroy Sané her topu taşıdı, her topu aldı götürdü.
Son atak.
Bitti.
Ve son düdük.
Yes.
Kuzey Kutup Dairesi'nden gelen Bodo Ali Sami Yen cehenneminden çıkamıyor.
Yes. Yes. Yes.
Dur.
Çok çok değerli, çok çok kıymetli bir üç puan.
Arkadaşlar.
Galatasaray üç, Bodo bir maç sonucu puanımızı altıya yükseltiyoruz Şampiyonlar Ligi'nde.
Ali Sami Yen cehennemi. Taraftar nerede? Taraf yakıştıramıyorum Galatasaray taraftarına. Bu stat susmamalı.
Arkadaşlar hemen bir kısa maç özeti e, geçmek istiyorum. Birincisi üç bir kazandık. Zafer bizim ve benim tahminimi tutmuş olması ekstra beni mutlu etti. E, bu maçta öncelikle şunu söyleyeceğim. Evet, ikinci yarı özellikle yetmiş yetmiş beşten sonra Bodo Glimt çok fazla bastırmaya başladı. Çünkü biz gerçekten çok yorulduk ve onlar çok hızlı bir takım. Ee, ama özellikle ve özellikle Sané'yi ben maçın yıldızı seçiyorum. İkinci olarak da Yunus'u çok beğendim. Aşırı efor sarf etti. Osimhen'i zaten saymıyorum. İki tane golü var tertemiz. Ee, yani söyleyeceklerim bu kadar. Çok heyecanlıyım. Çok muntazam, muazzam bir maç geçirdik. Çok keyifliydi. Senin söylemek istediklerin neler?
Yani Yunus bir gol. Ee, inanın asistleri hatırlamıyorum. O kadar ki yani kendimizi kaptırdık maçlara. E, baskısı bir de gol getirdi. Yunus'u kesinlikle yazarım. E, Sané'yi niye yıldız yazarım? E, baskısı, Sané'nin geri dönüşü efsaneydi. Sağ kanattan gelen hiçbir top ölmedi. Hepsi hedefe gitti. Bu da Sané'nin sayesindeydi. Bundan dolayı da hatta sol kanat tercih edilmedi gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Sağ kanat tercih edildi Sané oynayınca. Sané gerçekten oynayınca. Ee, Abdülkerim defansta en iyi oyuncumuzdu bugün. En iyisiydi. Net iki tane gol pozisyonu çıkarttı. Net ama. Kaleyi bulsa kesinlikle gol olurdu.
Bir, bir parantez açmak istiyorum.
Ee,
Sanchez'den daha çok ismini duyduk. Gerçekten ben bu maçta Sanchez'in adını çok az duydum. İş, bir, iyi, iyi işler yapmadı demiyorum ama Abdülkerim ona nazaran çok daha iyiydi bugün.
maçın canavarı, yaratığı biliyorsunuz Osimhen. Maskeli yaratık Osimhen. Diğer yaratığımız sakattı. Dua etsinler sakattı. Sağ bekte insan yiyen bir Bizim sto- şeyimiz var, sağ bekimiz var.
Singomuz var.
Singomuz var. Ee, çok güzeldi. Hepsinin emeğine sağlık, ayağına sağlık. on numara bir maçtı gerçekten. Bu mücadele edin. Yenilirseniz canınız sağ olsun. Ama Icardi'ye de parantez açmadan geçemiyorum. yetmiş beşten sonra gerçekten oyun yoktu bizim adımıza yani.
Evet.
Icardi'm yani Şampiyonlar Ligi hiç sana göre değil. Bu sakatlıktan sonrası için konuşuyorum. Forma dönmesi gerekiyor, olmuyor.
Yani inşallah toplar Icardi. Ben çok seviyorum Icardi'yi. İkimiz de çok seviyoruz. Dönmesini yürekten isteriz. Ama bir türlü eski formuna kavuşamıyor. Yani yapacak bir şey yok. Bize katkılarından dolayı ona çok teşekkür ederiz.
Karabağ kardeş takımımız da bu arada yenilmiş üç bir. Üzüldük. Ee, olsun. Çok güzel başladılar. İki tane galibiyetler var. Yanlış hatırlamıyorsam altı puandalar. Umarım başarının devamı gelir. İnşallah kardeş takımla finallerde oynamak, yarı finallerde oynamak nasip olur. Türk takımlarını finallerde görelim. Birbirimiz içerisinde güzel tatlı bir kapışma yaşayalım inşallah. Yarına da zaten Fenerbahçe maçında
Fenerbahçe maçında bekliyoruz.
e, Fenerbahçe ve Samsunspor'da yine şimdiden e, başarılarımızı iletiyoruz. Yarın yine Türküz, Türk takımcısıyız. Videonun sonundayız. Arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı unutmayın.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Kanala abone olun. <laughs> Görüşmek üzere.